Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ankara'dan hepinize sevgilerle. Biz karantina günlerini bitirip derslerimize başladık. Efe ile birlikteyiz bugün. Evet Efe, kendini tanıtmak ister misin?
Evet hocam. Adım Efe. Ee, altıncı sınıfa gidiyorum. on iki yaşındayım.
Karantina günlerinde neler yaptın Efe?
Kitap okudum hocam. Ondan sonra bilgisayara baktım. Bisiklet sürdüm.
Peki kitap okumak hayatımızda ne kadar önemli?
Çok önemli.
Arkadaşlar biz Efe ile kitap okumaya ilk başladığımız zamanlar dakikada elli dört kelime okuyordu. Ama şu an Efe dakikada doksan yüz kelime okumayı başarabildi. Kitap okumak gerçekten çok önemli. Çünkü matematik sorusunu bile çözerken anlamanız gerekiyor. Anlamadığınız bir soruyu çözemezsiniz doğal olarak. Bunun için biz kitap okumayı her zaman destekliyoruz. Kendimize küçük küçük hedefler belirlemeliyiz. Değil mi Efe?
Evet hocam.
Bizim Efe ile ilk hedefimiz haftada bir kitap okumaktı. Daha sonra hedefimizi yükseltip haftada üç kitap okumaya kadar çıkarttık. Eğer ki siz de haftada okuyacağınız kitabı ya da çözeceğiniz soruları hedef şeklinde ilerletirseniz daha başarılı olursunuz. Hayatta hedefi olmayan hiç kimse bir yerlere gelemez. Beni özledin mi Efe?
Evet hocam.
Biz şu an Efe ile matematik derslerimize başlıyoruz. Mutlu kalın, sağlıklı kalın.
Mutlu kalın.